Merhaba arkadaşlar, bugünkü aracımız iki bin sekiz model Astra H. Aracımız bir üç dizel yarı otomatik. Ee, aracımız e, F arızası vermiş, yolda kalmış. Şimdi hep beraber bakalım aracımızın neyi varmış. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi aracımız F'te. Aracımız yarı otomatik Astra H. Aracımızı T İki'nin orijinal cihazına bağladık. Ee, Opel'in orijinal cihazına. Şu anda sizin de gördüğünüz gibi arıza, debriyaj pozisyon sensörü, sinyal menzili, performansı diyor. Bir tane arıza var, başka arızamız yok. Şimdi ünitemizi sökeceğiz. Bakalım e, neyi varmış tezgahta. Tekrar sizinle e, bilgiyi paylaşacağım. Arkadaşlar ünitemizi söktük, tezgahımızı aldık, arızasını gördük, gerekli onarımlarını yaptık. Şimdi sizinle birlikte üniteyi tezgahta test edeceğiz. Şimdi ilk önce burada bakın basıncını basıyor. Herhangi bir kaçırma yok, çatlak yok. Şimdi vitesleri e, testini yapacağız burada. Evet, viteslerimiz yerine geçiyor. Bir sorun yok. Şimdi aracın üzerine e, bunun montajını yapacağız. Tekrar sizi bilgilendireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın onarım işlemi bitmiştir. Gördüğünüz gibi aracımız neye geçti? Arabamızı çalıştırdık. Arabamızı cihaza bağladık. Şu anda ekranda herhangi bir arızalanması yanmıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir arıza yok. altı ay garantili bir şekilde işlem bitmiştir. Müşterimize teslimatını yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.